Herkese selamlar. Bugün sizlere bu şekilde neon efektli bir yazıyı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle yazımızı yazıyoruz. Daha sonra animation sekmesinden Wiggly efektini ekliyoruz. Bu efekti eklememin sebebi yazıya yanıp sönme olayını verebilmek. Wiggly efektinin ardından bu sefer tekrardan animation sekmesine geliyoruz. Bu defa range ekliyoruz. Yazının sıfırdan var olmasını sağlıyoruz. Ancak burada randomize seçeneğini açarak belirli bir sıranın dışında var olmasını sağlıyoruz. Keyframe'lerimizi veriyoruz, opacity'mizi ekliyoruz ve kabaca yazımız oluştu diyebilirim. Renklerimizin değişikliğini sağlayabilmek için bir adjustment layer açıp bunun içine bir color control efekti atacağız. Neon efektini yaratabilmek için de yazımızın içine bir drop shadow atıp daha sonra bunu çoğaltacağız. Attığımız drop shadow'un renk pick whip'ini color control'ün rengine bağlıyoruz ve drop shadow'ları duplicate ettik. Daha sonra basit bir background ekleyip color control'ün keyframe'lerini veriyorum ve yazım hazır. Videoyu ilgi çekici ve faydalı bulduysanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.